Hiç böyle yapmazdı. Islık çaldığımda gelirdi hep.
Belki de ıslığını duymamıştır. Değil mi Zıpır? Duysa mutlaka gelirdi.
Şira'yı bulmalıyım. Şira! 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 Onun için bıraktığım meyveler yerinde duruyor. Buraya da gelmemiş. Şira! Şira! Şira gitti dedi.
Dur hele Maysa kızım, hemen umutsuzluğa kapılma.
Her yeri aradım. Hiçbir yerde yok.
Sana sabırlı olmanı söylemiştim. Vahşi atların evcilleşmesi uzun zaman alır demiştim kızım.
Benim yüzümden oldu. Onu eğerlememeliydim.
Kendini suçlama güzel kızım. Üzülerek hiçbir şeyi değiştiremezsin.
Şira'yı çok özledim dedi.
Sakın umudunu kaybetme Maysa kızım.
Şu lamba olmasaydı burası nasıl olurdu?
Çok karanlık olurdu dedi.
Umut da aynı bu lambanın ışığı gibidir. Aydınlatır kızım. Sakın umudunu kaybetme Maysa kızım. Umut ışık gibidir. Karanlığı aydınlatır.
Her yeri aradık ama yok. Şira nereye gitmiş olabilir?
Bilmiyorum Maysa. Bu sorunun cevabını bir dedektif bulabilir.
Evet Bulut, çok iyi düşündün.
Tabii ya! Dedektif! Bir dedektif gibi iz sürerek Şira'yı bulabiliriz. Obanızın dedektifi Bulut ve yardımcısı Zıpır iş başında. Elimizdeki ipuçlarını dikkatle inceleyelim.
Elimizde hiç ipucu yok ki Bulut.
Hmm, madem öyle zeki bir dedektif gibi fikir yürütmeliyiz. Şimdi sana bir soru Maysa. Şira'nın yerinde olsan nereye giderdin?
Bilmem, aklıma hiçbir şey gelmiyor Bulut.
Zıpır? Peki sen olsan nereye giderdin? Buldum. Şira bir kovanın içine saklanmış.
Şira küçük bir kovaya sığmaz ki.
Hmm, bence de. Zıpır, ünlü dedektif Bulut'u yanlış yönlendiriyorsun. Bu yaptığın çok ayıp.
Bulut, Zıpır az önce nereye girdi?
Kovanın içine.
Hayır Bulut, ağıla girdi. Yani evine. Zıpır, ben Şira'nın yerinde olsam evime giderdim demek istiyor sanırım.
Peki Şira'nın evi nerede?
Bilmiyorum Bulut ama gizli bir evi olmalı. Belki de gizli evine sığınmıştır.
Neredesin Şira? Sen de Şira'yı çok özledin değil mi Paçalı? Onu ilk gördüğümüz günü hatırlıyor musun? Orada bir şey var Paçalı. Şşş, sessiz ol. Aa, sen çok güzelsin. Korkma beyaz at. Bu senin. Gelincik tarlası. Bulut, Bulut.
Ne oldu Maysa?
Gelincik tarlası.
Gelincik tarlası mı?
Evet Bulut, Şira ile ilk karşılaştığım yere gelincik tarlasına bakmalıyız. Gizli evi orada bir yerde olabilir. Şira burada da yok. Şimdi ne yapacağız Bulut?
Bilmiyorum Maysa. Çevrede bakmadığımız yer kalmadı.
Burayı hatırladın mı Bulut?
Hatırlamaz olur muyum? Yeraltı şehri. Bir defasında seninle orada kaybolmuştuk.
Bakmadığımız bir burası kaldı.
Oraya girmeyi düşünmüyorsun sanırım. Artık geri dönmeliyiz.
Şira'yı bulmalıyım.
Aradık Maysa. Şira burada değil.
Şuradan, ileriden geri döneriz.
Bu çok tehlikeli Maysa. Kaybolacağız.
Tamam Bulut.
Sesi sen de duydun mu Bulut?
Ne sesi?
Şira, bu onun sesi. Şira!